Çok öncelere kadar dayanır. Tarihten biliyorsunuz. Bağcılar ve Ümraniye çok yeni. Ben Ümraniye'de elektriğin olmadığı zamanı biliyorum. O zaman son sınıftaydık. Elektrik verildiği zaman bizi okuldan aldı. Orada Santral diye bir durak vardır Ümraniye'de. Oraya götürdüler bizi. O zamanki başbakan geldi, şaltere bastı, elektrik verildi Ümraniye'ye. Ümraniye elektrik sahibi oldu. Ümraniye'de onlarca yüzme havuzu var. Çocuklar, öğrenciler bedava yüzme havuzuna gidiyor. Kadıköy Türkiye'nin en eski şehri. Kadıköy'de bunların hiçbiri yok. Yok. E Bağcılar'a gidiyorsunuz. Bağcılar da daha dünkü şehir, adı üstünde Bağcılar, bağlık bir yermiş orası. doksan ikide belediye oldu orası. Bağcılar doksan ikide belediye oldu. Ben biraz önce oradan geliyorum, tekrar döneceğim oraya. Şimdi buradan sonra oraya döneceğim. Bir açılış yaptık. Başkan diyor ki maalesef diyor on tane ancak yapabildik ama bir seneye kalmaz bunu yirmiye çıkaracağız yüzme havuzunu. Aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? Şimdi değerli dostlar, bizler dedikoduyla böyle bıdı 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 yapmakla meşgul olmuyoruz. Laf üretmekle meşgul olmuyoruz. A iğnesi iştir, kişinin lafa bakılmaz. İşte eserlerimiz diyoruz. İşte metro, işte Marmaray, işte havaalanları. Düşünebiliyor musunuz? elli yedi tane havaalanı olan bir Türkiye var. Düşünebiliyor musunuz? Başka ülkeler tank satabilen teknolojiye ulaşmış bir Türkiye var. Kendi silahını yapamamanın yüz seksen senedir ızdırabını çeken bir Türkiye vardı düne kadar. Kendi yerli silahını üretememenin azabını çeken, vicdan rahatsızlığını çeken bir Türkiye'den dünyaya en modern teknolojik silahlı gemiler satan, gemi teknolojisi ihraç eden bir Türkiye var. Şurada yirmi beş kilometre gittiğinizde Tuzla Pendik tersanelerinde senin amcanın oğlu, onun dayısının oğlunun kaynakçılık yaptığı, mimarlık yaptığı, mühendislik yaptığı, elektrikçilik yaptığı dünyanın en teknolojik gemileri yapılıyor.